Evet, doğrusal denklemlerle ilgili güzel bir sorumuz var. Ee, aynı anda toprağa dikilen iki fidanın boy uzunlukları arasındaki değişimi gösteren doğrusal grafik aşağıda verilmiştir. Grafiğimi hemen inceliyorum. Nedir? Burada boy uzunlukları var. Bu benim birinci fidanım olsun. Bu benim birinci fidanım, ikinci fidanım. Birinci fidanımın hayata başlangıçtaki uzunluğu yirmi sekiz. Bu da otuz dört hayatına başlamış. Güzel. Ve grafiğimi inceliyorum. üç ay sonunda bunların boy farkları kapanmış. Boy farkı nedir en başta? altıdır. En baştaki boy farkım altıymış. üç ay sonunda bu iki bitki boy farkını kapatmışlar. altı santim, altı santimlik boy farkı kapanmış bu iki bitki arasındaki. Yani bu iki bitki kendi arasında altılık bir iş görmüş. Çünkü grafiği inceliyorum, bakıyorum. Sonra birinci bitki ikinci bitkiyi gelip geçiyor. Güzel. İşte bana diyor ki iki fidan dikildikten yedi ay sonra. Dikildikten yani buradan yedi ay sonra, yani burayı soruyor. Bu yedinci aydakini soruyor. üçüncü aydan itibaren yedinci ay, yedi ay sonrasını sormuyor. üçüncü aydan itibaren yedi ay sonrasını sorsaydı onuncu ayı sormuş olurdu. Ama onu sormuyor. Dikkat edelim. Güzel. Ben şimdi neyi bulacağım? Bu diyeceğim ki bu iki bitki üç ayda kendi aralarında altı santimlik bir iş görmüşler. Bu iki bitki üç ayda altı santimlik farkı kapatmışlar arkadaş. yedi ay ban yedi ay sonra diyor. yedi ay. yedi ayda bunlar kaç santimlik, toplam kaç santimlik iş yaparlar? Bakın burada aralarındaki boy farklarını kapatmışlar. üçüncü ay sonunda boy farkını kapatmışlar. Sonra da kendi aralarındaki boy farkını açacaklar. O açma da onların yaptığı bir iştir. Kapatma da olduğu gibi. Buradan oran orantıda neyi buluyorum? X on dört santim. Bu iki bitki yedi ay sonunda kendi aralarında on dört santimlik bir iş görmüşler. Boy kapatma veya boy açma. Boy kapatma veya boy açma. İkisinde de, iki olayda da toplam on dört santimlik iş görmüşler bu iki bitki kendi arasında. Bu benim bulduğum on dört geçen sürede toplam gördükleri iştir bu iki bitkinin. Toplam on dörttür. Bana yedi ay sonra, yani, yani yedi ay sonunda bu iki bitkinin arasındaki boy farkını soruyor.
Bu iki bitkinin boy farkını buldum ben. Nasıl buldum? Çok basit. Tamamında, yedi ayın tamamında on dörtlük bir iş görüyorlar. İlk üç ayda gördükleri iş ne? altı. O zaman bu buraya kalan iş ne oldu? dört. Yani bu iki bitki kendi aralarında dört santimlik bir iş görmüşler. Nedir o gördükleri iş? Yani dört santimlik bir boy farkı oluşmuş. Arkadaşlar bakın kafanız karışmasın. Burada boy farkı kapandı, burada boy farkı açıldı diye kafanız karışmasın. Olayı böyle iki fidanın kendi arasında gördüğü iş olarak algılayın. Bu iki fidan, bu iki fidan bak çok basit cümle. Olayı komplike yapmaya gerek yok. Basit bir soru ama çok sorulan bir soru, bilmemiz lazım. Bu iki fidan ilk üç ayda kendi aralarında altı santimlik bir iş görmüşler arkadaş. Bu boy kapatma olabilir, boy farkını açma olabilir. Ama günün sonunda bu iki fidan üç ayın sonunda ne yapmışlar? altı santimlik bir iş görmüşler kendi aralarında. Sonra eşitlenmiş, tamam. Ve eşitlendikten sonra boy farkı bir daha açılmış. İşte bana eşitlendikten sonra boy farkı bir daha açılıyor ya. Ondan sonra kendi aralarında yaptıkları işi sormuş. yedinci ayın sonunda. Orada da nedir cevabım? on dört eksi yediden on dört eksi altıdan cevabım sekizdir.